İkinci mesele, Bediüzzaman öyle miydi? Ben ölü olacağını hiç ihtimal vermiyorum. Çünkü çok nezih doğmuş. 5-6 yaşındayken bizim 40-50 yaşında idrak edeceğimiz şeylerin ötesinde şeyler idrak etmiş. Çok erken dönemde aklı başında, basireti yerinde insanlar tarafından keşfedilmiş. Van'da valinin yanında kaldığı dönemde genç bir delikanlı. Fakat bakıyorsunuz Orada da yine bir fikir abidesi, bir muhakeme abidesi ve bunların yanında aynı zamanda bir iffet abidesi. Genç, hareketli, dinamik bir insan. Fakat öyle bir iffet abidesi ki, diyor ben onun evinde şu kadar zaman kaldım, iki tane kızı vardı, işin doğrusu onları tanıyamadım diyor. Yani mükemmellik dünyaya gelirken numarasına, durubuna uygun ona giydirilmiş bir şey. Aşkın bir insan. Sadece dine imana hizmet etmek için gelmiş. Baştan böyle hazırlanmış peygamber varisi bir insan bu çağda onu temsil eden, o ruhu seslendiren bir insan. Onun en büyük hadimlerinden, en vefakar dostlarından bu çağda gelmiş bir insan olarak donanımında bir eksikliğin olması düşünülemez. Dolayısıyla da öyle bir insan dünyaya ait bazı şeyler ahirete tercih edemez kella vel tuhibbunel acile tokatını yemek istemez o. Fakat zannediyorum kendi ufku açısından tabiatın da okuduğu bazı şeyleri gelişme imkanı bulamamış bir beşer olarak mahiyetinde mündemiş bulunduğu halde fakat inkişaf etme imkanını bulamamış. Onun iradesinin hakkını vererek baskı altına aldığı böyle görünme hissi, peşin zevkini alma hissi, füyüzat hislerinden istifade etme hissi, o duygular içinde mündemiş görmüş onları. Fakat daha ilk merhalede, tahayyül merhalesinde, tasavvur merhalesinde onların ipini çekmiş, haklarından gelmiş Allah'ın izniyle. Ama duymuş onlar, onların var olduğunu duymuş. Ayrı bir mesele bu. Bu herkes için söz konusudur. Bütün beşer için söz konusudur. Öyleyse o zat niye bunu diyor yani? Efendimiz Niye illa en ya Allahu bir rahmetin minhu ve fadlin buyuruyor. Evet ben de amelimle cennete giremem diyor. Sana kurban olayım sen de giremezsen kim girer ki? Ama bize bir ders veriyor. Kimse ameline güvenmesin. O gururdur diyor. Biz cennete girersek Allah'ın lütfuyla gireriz. Cehennemden halas olursak rahmetinin enginliğiyle halas oluruz. O cehennemden dünyada koktuğumuzdan dolayı bir mükafat olarak, engince bir mükafat olarak Allah öbür tarafta ihsan eder. Öyleyse insanların iftihar tablosu bize hiç kimse ameliyle cennete giremez diyerek esas bize ders verdiği gibi o zatta bu iman ve Kur'an hizmetinde değil dünyevi bazı şeylere basamak yapmak. Mesela ben dindar görüneyim, bana teveccüh olsun, nazarlar bana yönelsin, iştihar edeyim. Hayatı dünyeviye bir makam kapayım bir mansıp elde edeyim. Bunu bir basamak yapayım. Bir yere sıçrama vesilesi sayayım, yapayım, kabul edeyim. Bir rampa gibi kabul edeyim. Onun da yükseklere fırlayayım. Yükseklerde uçmamı ona bağlayayım gibi mülahazalara karşı ikaz ediyor bizi. Hayır o talip olduğunuz şeyler böyle küçük meselelere vasıtı olacak kadar basit şeyler değildir. Onlar Allah'a baktığından dolayı çok kıymetlidir. Onların bir santimi, bir dirhemi dünyaları peylemeye yeter. Onları öyle basit, bir anlık, bir saatlik, bir günlük, bir aylık, bir senelik zevkleriniz için feda etmeyin. Böyle dünyevi şeylere onlar basamak yapılmadığı gibi, uhrevi şeylere de basamak yapılmaması lazım. Kulluğumuzu şahi geylanı olmak için kullanmamalıyız. Hasan Şazeli olmak için kullanmamalıyız. Ama Allah onları edecekmiş. Daha kefalullah yutimen yaşa. Öyle şeyler herhangi birinizin başına kele olanların başına konan bir taç gibi bir tali kuşu gibi gelip konduğu zaman bile her zamanki mülahazamı tekrar ediyorum. Diyeceksiniz ki ya Rabbi değildir bu bana layık bu bende. Bana bu lütfü ihsan nedendir? Yoksa bu bir istidraç mı? Beni baştan çıkarmak için imtihan mı? Beni baştan çıkaracak bir lütuf yerin dibine bassın. Ve eğer bu bu hakikaten bir lütufsa, baş çıkarmaya, baştan çıkarmaya matuf değilse ben onu hamd ile senayla ile karşılarım. Ben layık değildim ama sen ihsanda bulundun. Beni bununla herhalde imtihan ettin veya bir yere götürmek istedin veya bana bir işearda bir işarette bulundun. Dedin ki İlk lütfumu, ilk mevhibemi veriyorum sana. Sen bunu bir sermaye, ana para olarak değerlendir, nemalandır. Bununla daha büyük şeyleri elde et. Ben bu ilk mevhibeyi, ilk varidi sana bir sermaye olarak verdim. İyi değerlendir, nemalandır bunu, büyüt. Sen onu büyütme peşinde olursan, unutma ben onu büyütürüm. onunla sen çok büyük şeyleri peyleyebilirsin. Evet bize verdiği öyle bir ders var. Bize örnek olsun diye onları konuşuyor. Bize örnek olmanın ifadesidir onlar.